Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şahinlerin önüne gelirsen görürsün.
Kıymetli davetlerimiz ve çok kıymetli ilçemiz Çubuk, ülkemizde vişne üretimi bakımından üçüncü sırada yer alıyor.
İnşallah bu protokol çerçevesinde bugün üç yüz yirmi yedi tane çiftçimize yaklaşık iki bin beş yüz adet vişne fidanı dağıtımı yapacağız. Tabii en büyük emek de bundan sonra sizlerin olacak. Bugün vişneleri dağıtacağız. Onları toprakla buluşturup inşallah bol bereketli ürünler alacağız. Hep beraber de ürünler çıktığı zaman onu yemeye geliriz, suyundan da içeriz.
Ben e, şahsında belediye başkanımıza ve ekibine, proje ekibine, Kalkınma Ajansı'na böyle bir projeyi destekledikleri için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Burada kaliteyi yükseltmeye yönelik olarak yapılan bu çalışmanın sertifikasyon sonrasında da katma değeri yüksek ürüne çevrilmesi gerekiyor. Bununla ilgili biz ziraat odamızda da değişik ürünler üzerinde de çalışıyoruz. Özellikle aromatik bitkiler ve eczacılıkta kullanılan bir takım ilçemizin tabiatına, florasına da uygun lavanta gibi, nane gibi, bir takım adaçayı gibi bitkilerin ekimine yönelik üniversitemizde de beraber çalışma yapıyoruz. Burada değerli rektör hocamıza, yüksekokul müdürümüze de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Muhtarlar Derneği Başkanımız. Buyurun siz de alalım efendim.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Onun sayesinde dikiyoruz ağaçlarımızı, yetiştirip biz de millete sunacağız.
Teşekkür ederiz. Dal dikmeyi severim. Vişnesinin suyunu içeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum belediye başkanımıza, devletimize. Allah zeval vermesin. Herkese bol bol kazanç versin.